Arkadaşlar bugün Deniz'in mutfağına hoş geldiniz ve küçük minik yardımcım kızım beraber bugün size etli kuru bamya yapacağız.
Ben.
Malzemelerimiz kuru bamya, etimiz, domatesimiz, iki domates, bir baş soğan, bir kase nohut, salçamız, tuzumuz ve karabiberimiz var.
Soğan.
Öncelikle bamyalarımızı küçük bir tencereye koyup üzerine su koyup bir de yarım limon sıkıp ten-, ocağın üzerine koyacağız. Bamyalarımızı üzerine koyduk. Limonumuzu yarısını üzerine sıkıyoruz ve on on beş dakika kaynamaya bırakıyoruz. O kaynamaya başlarken biz de domates ve soğanlarımızı doğramaya başlayalım.
Attım.
Evet arkadaşlar, şimdi tenceremize yağ koyup ocağımızın üzerine koyuyoruz.
Attım.
Etlerimizi önce yağda kavuracağız. Biraz kavurduktan sonra üzerine soğanları koyacağız.
Attım.
Dur, şunu çekme, dur şunu çıkarayım da. Tamam. Evet arkadaşlar, etimizi kavuruyoruz. Kavur, iyi kavurduktan sonra üzerine soğanlarımızı koyup etlerimizi kavurduktan sonra üzerine soğanlarımızı ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, etimizi kavurduktan sonra soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımızı da kavuruyoruz.
Evet. İnşallah bu yemek güzel olur.
Tabii ki de güzel olacak. Sen çektikten sonra niye güzel olmasın güzel kızım?
Hı hı.
İnsan kızlara biraz yemek yaptım daha güzel oluyor arkadaşlar.
Attım.
Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruluyor. Etiyle beraber bamyalarımız burada pişiyor. Domatesimizi de burada doğradık. Onu da değil mi kızım, çok güzel oldu.
Evet, çok güzel. Evet.
Üzerine ilave ediyoruz.
Keşke kokularını size duyabilseydiniz.
Evet.
Ay bir daha söyleyeyim, keşke kokularını bir daha duyabilseydiniz.
Evet canlar arkadaşlar.
Biz sizi hem canlar hem arkadaşlar olarak görüyoruz.
Evet, soğan salçamızı da ilave ediyoruz arkadaşlar.
Evet, annem karıştırıyor.
İyice kavuruyoruz arkadaşlar. Bamyamız da burada haşlanıyor.
Bamyamızı da çekeyim.
Gördüğünüz gibi evet.
Çok güzelmiş ha.
İpiyle beraber haşlayın çünkü daha rahat çıkar ipten. Evet arkadaşlar.
Attım.
Evet arkadaşlar, bamyalarımız haşlandı. Oradan alıyoruz. Gördüğünüz gibi.
Maşallah ne kadar çok var.
Evet kızım, bereketli.
Baş.
Bamyaları ipten çıkartıyoruz. Yok dur.
iki, üç.
Evet arkadaşlar, bamyalarımızı ipten çıkardık. Yemeğimize ilave ediyoruz. Gördüğünüz gibi.
Bir de bir kase nohutumuz var. Onu da ilave ediyoruz arkadaşlar. Nohut içinde olduğum daha güzel ve lezzetli oluyor.
Çok güzel oldu.
Bir de yarım limon üzerine sıkıyoruz ki bamyalarımız yağlarını salmasın diye arkadaşlar.
Karıştırıyoruz.
Evet.
İnşallah.
Evet.
Hmm.
Ve üzerine üzerine geçecek kadar su ilave ediyoruz arkadaşlar. Ve pişmeye bırakıyoruz. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra, evet arkadaşlar, tuzumuzu da ilave ediyoruz.
Kaç kaşık anne söyledi?
Bu çok değil de az yani.
Bir buçuk yani.
Bir buçuk kaşık diyelim.
Ve karıştırıyoruz.
Karabiberi seven de var, sevmeyenler de var. Onun için ben az kullanıyorum arkadaşlar. Tadını verse tamamdır.
Ve yemeği karıştırıyoruz.
Evet. Ve yemeğimizi ağzını kapatıp pişmeye bırakıyoruz.